Merhaba uşaklar, ben Ali laz oyun oynayan, yine oyun oynayan uşaklar. Evet uşaklar, bugün sizinle beraber Pekka şifacı saldırısı yapacağız. Evet uşaklar, bu arada suratım gördüğünüz gibi çok bembeyaz duruyor. Suratımda tek kıl parçası falan kalmadı. Eşim ısrar etti, dedi ki ula keser sakallarını da dedi. Da keser sakallarını yemin ederim var ya ben tıraş edeceğim seni falan filan dedi. Ben kesmek zorunda kaldım. O tıraş etseydi daha kötü olacaktı neticede. Ben dedim ki bari ben kendi kendimi trans şey tıraş edeyim. Vallahi içim yandı ama sonuç itibariyle sakalsız kaldık. Vallahi şu anda kamera programı önümde açık, kendimi seyrediyorum. Vallahi <laughs> tiksindim kendimden, yemin ederim yani. Neyse, şifacı Pekka saldırısı yapacağız. Pekka'yı yürüteceğiz uşaklar. Bakalım ne kadar yürüyebilecek, nereleri alacak Pekka. Uzun zamandan beri yapmaydım bunu. Dedim bir yapayım bakayım. Ee, bu sefer fulllemeyi falan filan e, düşünmüyor değilim açıkçası. E, arada kraliçe falan filan da yürür. E, karışık, her yürüyen yürüyene bakalım bu videoda ne olacak. Bu arada uşaklar, ikinci kanalımda yeni bir video attım. İkinci kanalıma mutlaka uğramayı unutmayın uşaklar. Hemen köy arayalım. Evet, uygun köy gelmiştir. Hemen buraya bir bakalım bakalım ne yapacağız. Evet. Şimdi Pekka'yı nereden atsak? Köy binasını alabilecek miyiz Pekka'yla? Öncelikle öncelikle burada buraya saldırmayacağım. Çünkü içeriye giremez burada. Buraya da giremez. Etrafında dolaşmasını istemiyorum açıkçası. İçeriye girmesini istiyorum. O yüzden e, uygun bir köy bulmamız lazım. Şimdi direkt içeriye gireceği bir köy lazım. Buradan da içeriye giremez. En iyisi, evet, içeriye girebileceği bir köy buldum. Ee, ama netice itibariyle şöyle bir sıkıntı var ortada. Ee, köy binası dokuz olduğundan dolayı biraz sıkıntı yaşayacağız. Bakalım olsun. Ben denemek isterim. Bakalım sizinle beraber merak ediyorum yani. E, ne kadar ganimet alacağız? Ne kadar yüzde alacağız? Hadi bakalım. Ee, başlayalım. Pekka girik. Arkasından verelim. Daha üç taneyi. dört tane, beş tane, sekiz tane, on tane. Tamam, ver. Ver abi Pekka'ya. Ver abi, yansın geceler. Hadi hayırlısı. Ezan da okunuyor. Vallahi iyi gidiyor ya. Ölmey, ölmey, ölmemesi çok güzel. Ne tarafa doğru gidecek? Oraya doğru gitti. Şimdi bir, bir tane şey. Zıplama atalım. Zıplas, zıplasın istiyorum. Hava savunması, hava savunmaları ateş etti mi? Etmedi daha. Zıpla zıpla. Şş. Zıpla içeriye. Hava savunmalarını yık. Şimdi ateş etti. Ha bile bir Allah. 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 Ha bırak orayı, bırak orayı, bırak orayı, bırak orayı. Hava savunmaları ateş etti. Geç hava savunmalarını. Yık onu. Yık onu. Yık onu. Yık.
Köy binasını al. Al aslan. Al. Al. Allah. Ha böyle bir tane verelim. Aynen eritelim orayı. Yoksa olmayacak bu iş. Al köy binasını. Bırak şimdi köy binasını al. Köy binasını. Abi sen köy binasını alır mısın? Köy binasını al oğlum. Geri zekalı. Sen niye şeylerle uğraşıyorsun ya? Bak. Kafasını karıştırdı. Şey kafasını karıştırdı. Neydi onun adı? Neyse kraliçemiz var bizim. Kral kraliçe var. Kral kraliçe. Ya onları atmayacağım ya. Tamam. Teslim ol çık. iki yüz bin şey aldık. Ganimet aldık. Ya bu e, şeyden çıkan, Klan Kalesi'nden çıkan okçular kafasını karıştırdı. Yoksa köy binasını alacaktı yani. Ciddi bir şekilde alacaktı yani. Tek başına köy binasını alacaktı yani. Çok güzel bir saldırı stili. Bence denenebilir. Yani şimdi her yere giremezsin bu saldırıyla. Önü açık köylere girmek zorundasın ama sonuç itibariyle denenebilir yani. Ya merak ederim. Sırf meraktan dolayı şey yapacağım. Ha bu tarz bir köyde neler yapabilir ya? Çok merak ediyorum. Şimdi benim amacım şu. Ha, ha buradaki şeyden doğru vereceğim. Ha buradan doğru vereceğim. O diğer e, kışlayı da yok edip inşaat kulübesini de yok edip içeriye girmesini düşünüyorum. Bakalım e, yapabilecek miyiz? Öncelikle tam bu noktadan verdiğin zaman fazla değil. Bu kadar şey vereceğim. Onun dışında bir tane de kral vereceğim. Kralla beraber ne yapacak? İçeriye doğru giriyor gördüğünüz gibi. Girsin içeriye doğru. Atla, atla, atla. Aslında tam orta noktaya verseydik daha iyi olurdu gibi geldi bana ama atlamayı. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Kral'la beraber bakalım neler. Kral Pekka yürüyüşü. Az sonra Kraliçe Pekka yapacağım. Hatta Kraliçeyi atayım ha buradan. Kraliçeyi de verelim. Aynen. Hadi bakalım dostlar. Girin içeriye. Girin içeriye. Abi kraliçeye gitmedi bizim şifacılar ya. Çok ilginç. Kralla Pekka baba baba Allah'ını seversen. Onun kralıyla benim kral bile Pekka'm dövüşü. Bizimkiler yendi. Bizim kral iyileşi. Kraliçe, kraliçeye şifacı gitmediği için kraliçe ölmek üzere. Kraliçeye verelim şeyini. Basmanın zamanı geldi artık. Bas. Öfkeyi basalım ki e, şifalı, şifacılar, bizim şifacılar öfkelensin. Böylece daha iyi olur. İyileştirme de vereceğim abi. İçeriye doğru girdiler. Vallahi girdiler yani. İyileştirme vereceğim. Tam buraya noktaya iyileştirme. Çünkü çok az kaldılar artık. Bir tane de öfke. Daha iyi canlandırsınlar. Kralın kendi öfkesini de versem mi bilmiyorum. Köy binasını aldık bildiğin ya. Köy binasını aldık. Şey öldü mü? Bizim Pekka öldü mü?
Pekka ölmemiş ha. Pekka da yaşay, Kral da yaşay. Bizim Kral'ın şeyini de bastım. Öfkesini de bastım. Niye bastım bilmiyorum ha. Hiçbir şekilde fikrim yok yani. İkisi de yaşay ama e, hava savunmalarını yok edemediğimiz için şifacılarımız ölecek ve e, şey açıkta kalacağız az sonra. Çok çok kalmadı yani. Az sonra bunların hepsi gerçekleşecek. Evet, açıkta kaldık. Pekka'lara, Pekka'ya şey ateş ediyor zaten. Gizli Tesla ateş ediyor. Gizli Tesla ateş ettiği için Pekka mundar oldu. Çok kocaman bir hayalet oldu. Ondan sonra Kral da şimdi öldü. yüzde otuz beşi aldırdı ya. Bildiğin köyün yarısını yani aldık çıktık yani. Yarısı, yarısı değil de yani. Üçte birini aldık çıktık yani. Sadece Pekka ve Kral'la. Düşünün yani uşaklar. Çok acayip bir şey. Bir tane daha bulacağım şimdi. Bir tane daha bulup son savaşım yapacağım. Bu sefer Kraliçe Pekka yapalım bakalım. Kraliçe Pekka yürüyüşüyle neler yapacağız. Evet. Köy binası sekize saldıracağım Kraliçe ile beraber. Şimdi yapacağım iş Kraliçe ile temizlik yapmak olacak. Kraliçe ile temizlik yapabilirsem, Pekka'yı içeriye sokabilirsem tamamdır. Şuradan Kraliçeyi verelim. Temizliğe başlasın abi. Bir tane, bir iki tane şifacı verelim ona. Başla temizliğe. Başla. Her yerini temizle. Bir tane daha şifacı. Tamam, orayı da temizle. Oraya girme, oraya girme. Oraya girmeyeydi iyiydi. Şundan bir tane atalım bunlara. Bir, bir iki tane de şey. Heh, aynen. Gücünü tekrardan toplasın. Heh, aslansın. Şimdi Allah. İşte ben bundan korkaydım. Gir içeri aslansın ya, çok güzel. Şöyle şöyle. İki tane daha. Kraliçeyi basmasaydım iyiydi ya. Gir içeriye, içeriye gir, içeriye gir. Heh, atla içeriye. Atla içeriye. Bak sana atlama bıraktım, atla. İçeriye atla. İçeriye atla. Şey, Pekka'ya da verelim şey. Hem kraliçe hem Pekka yararlansın. Evet. Abi Pekka dışarıdan doğru yürüyor ya. O kadar önünü açtık bunların ya. Hem kraliçe hem Pekka dışarıdan doğru yürüyor ya. Gir içeriye Pekka, gözünü seveyim ya. Pekka'ya bir tane verelim ya. Pekka paşamız şey yapmasın. Sıkıntı yaşamasın. Neyse Pekka dışarıdan girsin. Kraliçe içeriden doğru girsin bakalım. Ha bunlara doğru bir tane şey vereyim. İyileştirme vereyim. Oradaki hava savunması almasın onların canını yakmasın fazla. Evet. Pekka dışarıdan doğru yürüyor. Kraliçe içeriden doğru gidiyor. Pekka'ya bir tane sadece verdim şey. Şifacı. Onu da alacak şey. Hava savunması.
Aslında bir tane vermedim ama bir tane denk geldi. Yapacak bir şey yok. Bazen onlar şaşırıyorlar yani. Aradaki hava savunması çok fena etkiledi. Pekka'da şifacı yok. Pekka mahvolacak. yüzde kırk üç oldu bu arada. Tamam, şimdi içeriye doğru biraz daha girdi. Pekka ölmek üzere. Pekka ölmek üzere. Pekka ölmek üzere. Şimdi kraliçe ne yapacak? Kraliçe hadi. Hadi kraliçe. Kraliçenin yürüyüşünü izleyeceğiz. kırk sekiz, elli olacak. Benim kraliçem de on ha. elli olacak. <laughs> Vallahi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Tamam. Kaç saniye? otuz sekiz saniye kaldı. Oo, oo, oo. Yemezler dostum. Yemezler. Şöyle bir şey yaptım. Böylece ölmesini engelleyeceğiz öfkeyle beraber. Tamam, şimdi teker teker al onları. bir, iki, üç. Bir de köy binasına ateş et. Et, et ateş köy binasına. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç saniye kaldı? Köy binasına bakayım. dokuz saniye kaldı. Hadi köy binasını alamayacağız galiba ya. Yok yok, alamayacağız. Ya kraliçem benim çok zayıf ya. Ama almak üzereydik. Neredeyse alacaktık iki yıldızı. Sadece Pekka ve kraliçe ile beraber neredeyse iki yıldız alacaktık. Neyse. Güzel oldu ya. Gerçekten sevdim yani bu saldırı türlerini. Ee, Pekka ile Kral çok iyiydi ya. Pekka Kral'ı çok beğendim. Pekka Kral denenebilir uşaklar. Sadece Pekka değil de Pekka Kral yapılabilir. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim uşaklar. Bu arada ikinci kanalda videoyu mutlaka gitmeyi unutmayın. Laskaçar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın uşaklar. Hadi eyvallah. Görüşürüz.